Herkese selam arkadaşlar. Sarelleniz geldi. <laughs> Arkadaşlar bugün takas yapacağız ama takasta hepinize efsanevi petler vermeye çalışacağım. Karşılığında bana ne verdiğinizin hiçbir önemi yok. Bunun gibi bir sürü pet dağıtımı yapacağım. Çünkü çok hoşunuza gitmiş ve ayıcık isteyen çok fazla takipçim var. Bunu fark ettim. Vereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle benim petlerim az olduğu için ben sizden önce birkaç tanesini açacağım. Bakalım buradan ne çıkacak. Bunu daha önce reklamları izleyerek zaten kuluçka sürecini tamamlamıştım. Güvercin çıktı ve ben gittim yeniden parayla size yeni petler aldım. Bunlar da açılsın. Bunları da yarın dağıtacağım yine arkadaşlar. Takip etmeyi unutmayın. Şimdi alana gelelim, bir takas teklifi gönderelim bakalım Kitty'ye. Kabul edecek mi? Etti. Tamam, hemen soralım hangi sadık dostu istiyorsun? Aşağıdan bir bakalım arkadaşlar, efsanevi dedik ama nadir olan ya da sıra dışı güzel petler varsa onlardan da ekleyeceğim. Çünkü biliyorsunuz çok fazla efsanevi pedim ve ayıcığım yok. Herkese veremem. <laughs> Ama ileriki süreçlerde vereceğim, söz veriyorum. Şimdi bir neon kedi ekledik Kitty'ye, bir de nadir kar baykuşu verelim. Bu takası bu şekilde onaylayalım. Bu ilk takasımız. Bakalım bize ne diyecek Kitty? Mavi tırtıl veriyor. Bize neden böyle şeyler veriyorsun? <laughs> Şimdi arkadaşlar yazışma olamadığı için de söyleyemiyorum bana herhangi bir şey ver diye. O yüzden o böyle bir şey eklemek istemiş. Tamam, onaylayalım. Zaten ondan gelen petleri de size dağıtacağım arkadaşlar. Ama videonun devamında şahane petler alanlar olacak arkadaşlar. Mutlaka izleyin. Şimdi Tuncer'e bir sadık dost takası teklif edelim. Bir selam verelim. Selam. Hangi sadık dostu istiyorsun diyelim. Bakalım Tuncer bizden ne istiyor ya da ona ne verebiliriz? Tuncer bize Şahin koymuş. Hem de binek sıra dışı. Bence gayet güzel bir pet. Ama biz ona efsanevi bir öge vereceğiz arkadaşlar. Hayaletli oyuncak bebek. Bence bu gayet güzel. Evet arkadaşlar, bunu onaylıyorum. Karşısına ne koyduğunu hiçbir önemi yok. Bana rakun da verebilirdi. Onaylayalım. Evet, o da onayladı. Takası tamamlıyoruz arkadaşlar. Biz de karşılığında bir Şahin almış olduk. Devam edelim. Bu arada takipçilerimle dans etmeye devam ediyoruz. <laughs> Hemen Meral'e bir sadık dost takası teklif edelim. Kabul etti. Bakalım o hangi sadık dostu istiyor arkadaşlar. O hemen bize bir efsanevi ördek koydu. Herhangi bir şey verebilirsiniz arkadaşlar benimle takasa girdiğiniz zaman. Siz değil ben vereyim. <laughs> Öylesi çok daha güzel olacak. Bakalım ona efsanevi olan ne verebiliriz? Dinozor verelim arkadaşlar. Aslında bunları çekse güzel olacak. Bakalım bakalım, uzaylı da güzel olabilir aslında. Evet, uzaylıyı da ekleyelim. Tamam, çekti, çok güzel oldu. En azından birinci seviye bir şey verdi ve biz ona bir uzaylı hediye etmiş gibi olduk. Bu takası da tamamlayalım arkadaşlar. Ay bakın ne kadar tatlı. Ben bu dinozoru çok seviyorum. Hatta bence ayıcıktan çok daha tatlı geliyor bana.
Bakın Meral bana hediye gönderdi. Tamam, kabul edelim. Çok teşekkür ederim Meral ama bu hediyeleriniz de yine sizlere gelecek arkadaşlar. Bakalım Melike var. Melike'ye hemen bir takas teklifi gönderelim. Ona da soralım. Bakalım Melike bizden ne istiyor? Bir selam verelim. Selam. Bizden hangi sadık dostu istiyorsun Melike? Bekleyelim arkadaşlar. Sen diyor. Herhangi bir tane pet olabilir biliyorsunuz arkadaşlar. Bakalım Melike efsanevi bir şey ekledi. Efsanevi blob ekledi. Şimdi arkadaşlar ben size efsanevi ögeler vermeye çalışıyorum. Tamam, biz de bunun karşılığında sırları ayıcığı veriyoruz Melike'ye. Çok da teşekkür ediyoruz. Sanıyorum ayıcık istiyor. Çünkü sürekli ayıcık yazıp duruyordu Melike. Bakalım başka bir şey verebilir miyiz? Bence ayıcık gayet güzel. Yanına da bir tane nadir ekleyelim ve bu şekilde onayladı. Biz de onaylıyoruz. Bir takası daha tamamlıyoruz arkadaşlar. Ayıcık gitti Melike'ye. Size de gelebilir arkadaşlar, merak etmeyin. Biz burada böyle dans etmeye, eğlenmeye <laughs> devam ediyoruz. Çok güzel dans şortları çıkacak arkadaşlar bu videolardan. Şimdi bir takas teklif etti, kabul edelim. Hemen soralım. Selam. Bakalım, soralım hangi sadık dostu istiyormuş Lia bizden. Bekleyelim arkadaşlar. Binek sadık dost istiyormuş. Tamam, bir bakalım arkadaşlar. Bineklerden herhangi bir tanesini verebiliriz. Bu şekilde istiyormuş. Hangisini verelim arkadaşlar? Şahin'i mi verelim? İki ayaklı ay tavşanımızı verelim. Çok güzel. Tamam, bu şekilde onaylayalım. O da bize yarış tavşanı veriyor. Bu takası da onaylayalım arkadaşlar. Bence çok güzel oldu bu takaslar ya. Bakalım başka kimle takas yapabiliriz? Bu konuşma metinlerinde aslında takasım var, sana bir şey vermek istiyorum gibi bir şey olsa daha iyi olurdu. Sana bir hediyem var diyelim. Bir sadık dost teklif edelim. Tamam, Dalin de kabul etti arkadaşlar. Bakalım sen hangi sadık dostu istiyorsun? Mutlaka istediği bir şey vardır diye düşünüyorum. Bekleyelim arkadaşlar, bakalım ne isteyecek. Efsanevi, zaten biz de efsanevi vermeye çalışıyoruz. Ona da hangisini verelim arkadaşlar? Blob verelim mi? Ya da Voxel Zombie de olabilir. Bilemedim. Bence hepsi çok tatlı. Hepsini de size vermek istiyorum ama vereceğim zaten. Tamam, böyle yapalım arkadaşlar. Moda pembe aslan verelim. Bu da efsanevi bir öge ve bakın mutlu oldu. Zaten istediği bir şeymiş. Sen bize herhangi bir şey verebilirsin Dalincim. Bakalım o bize ne verecek? Bakın soruyor. Yazalım. Herhangi bir şey. Rakun olur, kuş olur, <laughs> kedi olur. Herhangi bir şey hiç fark etmiyor arkadaşlar. Amaç burada benim sizlere vermem. Dalmaçyalı verdi bize, yaygın bir pet. Tamam, teşekkür ediyorum. Bu takası da tamamlayalım. Bakalım takas yapabileceğimiz başka birilerini bulabilecek miyiz?
Güzel oldu bence bu takaslar arkadaşlar. Uzay var burada. Uzay'a da bir istek atalım. Kabul etti. Ona da soralım. Sen hangi sadık dostu istiyorsun Uzaycığım? Bir selam da verelim. Bakalım hangi sadık dostu istiyormuş Uzay. Efsanevi bir şey istersen efsanevi bir şey veririz. <laughs> Yazıyor. Ben diyor. Şaşırıyor. Bakalım ne verebiliriz. Hemen aşağıya inelim. Uzay'a da güzel bir şeyler verelim arkadaşlar. Ne verelim, ne verelim? Efsanevi istediği için efsanevi bir şey koyalım arkadaşlar. Karşılığında bana ne verdiğinin bir önemi yok ama o da bana siyah tek boynuzlu at koydu. O birinci seviye, benimki beşinci <laughs> seviye. Tamam, bu şekilde istiyorsan bu şekilde tamam, kabul edelim. Bana karşılığında efsanevi vermek zorunda değilsiniz takaslarda arkadaşlar. Bence çok güzel oldu ama bundan sonraki takasta hepinizin güncelde yeni gelen çok istediği petlerden alacağım ve onları hediye edeceğim. Melike beni burada taşımak istedi. Evine getirdi. Sanıyorum bir beğeni istiyor. Hemen onun evine bir beğeni verelim. Arkadaşlar videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Daha fazla içerik için bana lütfen fikir verin. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.